Evet, muhtemelen bir fare yakaladılar. Birileri kovaladı, birileri yakaladı. Takım çalışması böyle oluyor. Aynı kurtlarda olduğu gibi birlikte hareket ediyorlar. İşte fare kuyuları var, fare delikleri var etrafta. Onları yakalayabilmek için bazıları delikleri kazıyor. Fareyi başka deliğe ya da dışarı çıkmaya yönlendiriyor. Birileri de o esnada fareler ses çıkartarak kaçıyorlar maalesef. Ee, ve bu onların sonu oluyor. Bu da akbaşlarla safarimizin bu akşamki görüntüsü. Seslerden muhtemelen dikkatli dinlediğinizde farenin çıkardığı sesi anlayacaksınız. Çok dikkatli bakarsanız Bozkır'ın Bozkır'a kısmet oldu. Bozkır'ın kız kardeşi Türkiye şampiyonu Bellina ee, kovaladı. Bozkır'a denk geldi. Diğerleri de acaba bir tane daha çıkar mı diye. Muhtemelen farelerin yeraltı şehri gibi kurdukları kanallar var. Bu kanalları burunlarıyla e, tespit ediyorlar. Biliyorsunuz köpekler kör doğuyor, sağır doğuyor. Ama burunlarıyla işte annesinin memesini bulabiliyorlar. Yürüyemezken, duyamazken, göremezken. O yüzden köpekler burunlarıyla doğuyor ve burunlarıyla görüyor diye bir söz var. Duymuşsunuzdur belki. Deliğin e, ağzından kokladığında e, orada bir fare ya da başka bir canlı olup olmadığını burnuyla görebiliyor. E, onun sayesinde de doğada olsaydılar, hani kurtlarda ve tilkilerde olduğu gibi bu şekilde avlanacaklardı. Buralarda bu gezilerimiz esnasında, akşam safarilerimiz esnasında böyle bazen fare avladıkları da oluyor.
Evet, güzel bir gün batımı. Kameranın ayarlarını yapmak zor oluyor. Aslında şöyle bir ortam var. Köpeklere odakladığım zaman görüntü gökyüzünü kaçırıyor. Orası ışık patlamasına sebep oluyor. Neyse, gene de ortamla ilgili bir fikriniz oldu. Ön tarafta Bozkır, arka tarafta Tülü, Bozkır'ın aynı babadan kız kardeşi. Akbaba'nın kızı. Arka taraflarda Akaslan, bu tarafta Bellina, Akkurt ve e, Mara hala farenin peşindeler. Bu tarafta Psycho, bu tarafta Bozkır. Evet, bugünkü videomuz bu kadar. Videoların süresini gittikçe uzalt, uzatıyoruz ama on dakika üzerine çıktığımız zaman son derece e, zor oluyor yüklemesi. O da bir zaman. Telefona dokunamıyorsunuz yükleme esnasında. O yüzden olabildiğince bu civarlarda kesmeye çalışıyoruz videolarımızı. Ee, tekrar herkese selamlar, sevgiler Eskişehir'in Karagözler köyünden. Böyle bir ortam var. Gökyüzünü de gösterelim. Güzel bir gün batımı, en sevdiğimiz saatler ve görüntüler. Selamlar, sevgiler.